Bizden yetimlerin öcünü mü alırsın? Bugün amansız bir derde düştük, ağlıyoruz. Bizden o yetimlerin öcünü mü alırsın korona? Zengin fakir düştü can derdine, korkuyoruz. Yoksa o yetimlerin öcünü mü alırsın korona? Ahir zaman çaldı kapımızı, insanlık perişan. Kul kendi yağıyla kavrulur, yok halini soran. Akan gözyaşını gizler, duasına sabrını katan. Bizden o yetimlerin öcünü mü alırsın korona? Bugün Kabe'yi tavaf ediyor o ebabil kuşları. Camiler garip garip ağlaşır. Dinleriz o ezanları. Ya Rabbi, sana el açtık, duy gayrı dualarımızı. Yoksa o yetimlerin öcünü mü alırsın korona? Bakacak yüzümüz yok ki, utancımızı gizleriz. Yıllardır kul hakkı yedik, hesabını veremeyiz. Rabbim bizi affet, günahımızla mezara gireriz. Bizden o yetimlerin öcünü mü alırsın korona? Duymadık o feryatları, gök kubbeyi inletirken, dünya telaşına daldık o nefsimizle didişirken, kınadık çocuk cesetleri sahillere vururken. Yoksa o yetimlerin öcünü mü alırsın korona? Şu an sınavda olduğumuz doğrudur anlayana. Tabiplerde çaresiz kaldı, melhem yok yaraya. Tövbe kapısı açık, gelin yüz sürelim duayla. Bizden o yetimlerin öcünü mü alırsın korona? Dardayız bugün, yetiş ya Muhammed, ya Ali. Çok günah işledik, kurtar gayrı bu ümmetini. Utançtan maskeyle gizler olduk o yüzlerimizi. Yoksa o yetimlerin öcünü mü alırsın korona?
Hesabı kimi dünyada, kimi ahirette verecek. Mahkeme-i Kübra'da sabiler şahitlik edecek. Ya Rabbi, yüzüne bakacak yüzümüz yok, affet. Bizden o yetimlerin öcünü mü alırsın korona? Aşık Ali der ki, belki de hak ettik onca zulme göz yumarak. Ecel kol geziyor, bulacak nereye sığınsak. Neye yarayacak ki bugün dövünüp ağlasak? Yoksa o yetimlerin öcünü mü alırsın korona? Neye yarayacak ki bugün dövünüp ağlasak? Yoksa bizlerden o yetimlerin öcünü mü alırsın korona? Yoksa bizlerden o yetimlerin öcünü mü alırsın korona?